Selam kızlar yeniden. Sabah A yüz bir'den sonra makinamı çalıştırmıştım hatırlıyorsanız. Domestos döküp e, bulaşıklarım bitmiş. Akşam üzeri oldu gerçi, kahvemi içtim. E, şimdi ben onları yerleştireceğim. Bahsetmiştim bir önceki videomda sizden. E, dolapları sileceğimden bahsetmiştim arkadaşlar. Çok uzun olur diye e, bugün attığım videoya eklemedim. E, hani patates kızartması, ocak temizliği videosuna eklemedim. Bulaşık makinamdakiler şu an bitmiş. Yıkanmış arkadaşlar. Akşam üzeri oldu tabii ki. Hani evi toparla, sil, süpür, kahve derken bir de bugün cumartesi olunca kızlar evde, okul yok malum. Ee, o yüzden onlarla biraz otur, e, oyalandık falan. Akşam üzeri oldu. Dolap kapaklarını silim silmeyeyim tereddüt ettim ama yani başka bir işim kalmadı. O yüzden içleri çok karışık değil. Temizlemiştim hani bir on beş gün önce. O yüzden şu an bugün kapak temizliğini yaparken de sizi çekeceğimi söylemiştim. Makinamdaki bulaşıklarım bitti. Yıkandı şu an. Yerleştireceğim. Bunlar elde yıkadıklarım. Arkadaşlar şu şekil yine elde yıkananlar var. Benim kahve içmiş olduğum. Tekrardan sıkılmazsanız eğer şöyle başlayalım arkadaşlar. Yerleştirelim. Bir on beş gün oldu ben bunun içerisindekileri arkadaşlar çıkarıp yıkayıp yerleştirmiştim. Normal kullandıklarımız da sürekli yıkanıyor. Bu sebepten dolayı içlerindekileri çıkarmayacağım. Sadece düzenleme yapacağım. Makinamı yerleştirip kapaklarıma deterjanlı su yapıp kapaklarının temizliğini yapacağım. Daha sık siliyordum ama bu hafta grip, eşim, ben birkaç gün çok acil olan işlerimi ancak yapabildim. Çok kötü geçti. Hava değişikliğinden mi oldu bilmiyorum. Geçen hafta dışarı çıktık. O yüzden e, sıkılmazsanız sizinle beraber yerleştirelim. Ondan sonra da kapak temizliğimize geçelim. Şöyle arkadaşlar. Şu an daha sık sildiğimiz zaman içleri ben ayda bir çıkarıp içlerini temizleyip yerleştirebiliyorum. O zaman daha düzenli oluyor. Hani böyle birkaç ay geçtiği zaman daha zor oluyor. Dağılıyor. Hani sizde de öyle oluyordur. Yemek derken gelen giden misafir, servis kirlenebiliyor, karışabiliyor. Daha sık şunları birazdan altı tabak koyacağım diye bu şekilde koydum.
Dış kapaklarım benim çok leke oluyor. Siyah, beyaz. Şöyle biliyorsunuz daha önceki çekimlerimden üst taraf beyaz ama alt taraf siyah. Çok çabuk leke oluyor, parmak izi oluyor. Bu sebepten dolayı daha sık silmem gerekiyor. Şimdi ben bulaşıklarımı yerleştireceğim. Deterjanla ben sıcak su kullanıyorum. Şimdi parmak izleri olmasaydı daha sık temizlediğimde mavi olan silikonu temizleyicimle sürüp silebiliyorum ama bugün öyle yapmayacağım. Parmak izlerimiz e, yemek lekeleri olduğunu düşündüğüm için deterjanlı su yapacağım. Tekrar Domestos, bir miktar Cif, Fairy. Onlardan sonra arkadaşlar kapaklarımı temizleyeceğim. Şöyle. Kızım şöyle tutabilirsen.
<laughs> Tamam. Kedinin yanından geldim.
Ha, ayrıca arkadaşlar bu saate kalmamızın sebebi, kızım şu an saat kaç?
Şu an e, beş altıya geliyor.
Ha, biraz önceki e, ben kahvemi içerken e, saat konusunda bir yanılma oldu galiba. Ben size üç buçuk dedim, dört buçuktu arkadaşlar. Evet. Şu anda bayağı bir ilerledi. Silim silmeyeyim tereddüt ettim aslında. Benim kızlar bugün, büyük kızım uzun zamandır kedi almak istiyordu arkadaşlar. Ee, yani annelerin orada da var, köyde de var ama e, biz hani daha sağlıklı olsun e, diye bugün bayağı bir uzun araştırmadan sonra tabii ki e, bugün gitti görüştü. Daha önce bağlantı kurmuştuk. Veterinerden bir aylık henüz. Bir aylık bir kedi aldı. Dünyalar tatlısı. İşim bittiğinde çekeceğim size arkadaşlar.
Şu an odada.
Onda da evet. İsmini ne koyduk kızım?
Mia.
Mia. İsmini Mia koyduk. Benim iki kızım vardı. Bu da üçüncü kızı oldu şimdi bana. Mia geldi evimize. Biraz onunla oyalandık. Maması derken işte yerini hazırladık. Tekrardan e, şunu birazdan birazdan düzenleyeceğim. Onunla oyalandık arkadaşlar. Akşam üzerine kalmamın sebebi bu. Eşim yok. Şehir dışında olduğu için yarına kadar e, bugün akşam hani mutfak dolaplarını ben bitiririm. Sıkılmazsanız da sizinle beraber yaparız. Şunları yapalım. Burası bu şekilde yerleştirelim.
Arkadaşlar ben makinemi boşalttım şu an. Bezlerimi hazırladım buraya. Bir miktar sıcak su alacağım. Kapaklarımı silmek için. Yarına kalmasın. Bugünden halledelim bence. Evet. Şöyle bir kabıma ılık su. Sıcak suyla yerleri silerken de öyle arkadaşlar. Sanki sıcak su olunca daha iyi temizleniyor gibi geliyor bana. Belki de psikolojiktir. Silikonlu temizleyiciyle yapıyorum ama daha sık silindiğinde yaklaşık bir haftaya geçtiği için ben o yüzden bir miktar Fairy, şu şekil Domestos bir miktar. Benim değişir arkadaşlar. O anki psikolojiye bağlı, kirlenme durumuna bağlı. Hani bazen sadece sıvı cifle, bazen yüzey temizleyicilerle. Hani bugün biraz lekeli olduğu için cif, Domestos, Fairy üçünü karıştırdım arkadaşlar. Sıcak suyla. Hani ılık su yaptım ben. Bununla karışım yapıp şu şekil. Kızım şöyle sen tutabilirsen eğer, ben eldivenimi giymek istiyorum. Ellerimizi yıpratıyoruz. Her defasında giymemiz gerekiyor ama şimdi deterjanlar yoğun olacağı için elime temas edecek. O yüzden biraz da su bana sıcak gibi geldi arkadaşlar, bayağı bir. O sebepten dolayı şöyle bir. Yani benim temizlik anlayışım o anki psikolojiyle ilgili, kirlenme durumuyla ilgili. İlla ki ya cif, illaki ayrı bir yüzey temizleyici gibi bir durum yok. Ne kadar kirli olduğuna bağlı. Şu an lekeli kapakların temizlenmesi gerek. O yüzden içlerini bahsetmiştim arkadaşlar. Evet, şu an içleri temiz. O yüzden sadece kapakları şu an temizleyeceğim. Yani çok uzun vadeli ben bekletmediğim için ben de böyle kalıntı kalmış inatçı bir kir olmaz. Şu an için yok. Neden? Hani fırsat buldukça sık temizliyorum. O sebepten dolayı. Buradan ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama bura biraz yüksek. Şimdi ilerleyen yerlerde daha rahat olacağız. Kalıntılı bir kirimiz yok arkadaşlar. Toz olduysa bura fazla kullanmadığım, hani bu dolabın üzerinde olan konservelerin olduğu bölüm, içi temiz, düzenli. Eminim içinin temizliğinden. O yüzden bu şekil.
Şimdi köpüğünü al- almamız için kuru bezle ben yanıma alayım. Şu şekil. Burası biraz ilk bölüm, biraz zorlayıcı bir bölüm. Diğer yerlerde daha rahat silinebiliyor. Ama bir başlayınca diyorlar ya hani başlamak bitirmenin yarısıdır. Başladığımız zaman o enerji geliyor arkadaşlar. Küçük küçük hafif yani alırken konserve olsun diğer şeyler yahut tabaklarımızı alıp koyarken leke olduğu zaman sanıyorum bütün ev kirlendi. İnşallah sildikçe daha da iyi olacak. Bakın arkadaşlar hani fazla kirli olmadığı için erken leke olmadığı için geçti. Sadece kurulayacağız şimdi. Ben bu şekil gün boyunca hava güneşli günlerde sürekli güneş mutfağımın içinde. Karşı taraftan bakınca böyle küçük su lekesi falan hiç de hoş durmuyor. O yüzden parmak izlerini de sevmiyorum. Evet arkadaşlar. Şu bölümü arkadaşlar, burayı şimdi silmeyeceğim. Ee, hani burada kahvaltılıklarım, dolu boşaltlarım falan da çekimde görmüştünüz. Diğer taraf daha temiz için burayı atlayıp şimdi bu bölümü temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet düzenli, temiz, içindekilerin hepsi yıkanmış, yerleştirilmiş. İç bölümü de ben bir on on beş gün oldu temizledim, sildim sirkeli suyla. Normalde içleri temiz, tabaklarım temiz, sadece kapaklar. Aşağısı da bu şekilde tekrardan düzenli. Şura biraz kaymış, sadece örtüyü düzenlersem tamam. Ondan sonra diğerlerine geçeceğiz. Tamam arkadaşlar. Şöyle.
Bazen sadece sirkeyle de silebiliyorum. Beyaz sirke arkadaşlar. Sade sirkeyle. O da hani böyle parmak izleri, diğer lekeleri yok edebiliyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ama bugün deterjanla olsun istedim nedense, hani birkaç gün dokunamayınca çok kirli gibi geldi bana. Ama hayır, kalıntı bir şey olmayınca bakın gördüğünüz gibi erkenden hemen rengi açılıyor. Ne kadar sık temizlersek hani her yer için öyle geçerli arkadaşlar. İşimiz daha da kolay bitiyor. Hani kalıntı kirlerimiz olsaydı bu kadar erkenden silip bitiremezdim bence. Kulplar arkadaşlar, sizlerde de öyledir. Şu kulplar tabak alıp koyarken leke olan kulplar. Geç oldu diye aslında bir ara dedim yarın mi yapayım? Sabahki çekmiş olduğum patates kızartması videosunda bahsetmiştim. Hani dolapların kapakları silinecek diye. Kahveydi. Kızların bu kedi macerası. Kedimiz geldi sonunda. Bunlarla ilgilen derken kızım çarşıya gitti, aldı geldi. Ancak onunla biraz ilgilen, ona yer hazırla falan. Bayağı bir zaman geçti. Ama şu an burası güneşli olunca öğleden sonra gibi, yani akşam üzeri oldu aslında. O yüzden başka da bir işim yok. Eşim de evde olmayınca şu an iki kız, bir de Mia geldi. Kedimiz olduk. Şu an üç, bir de ben dört. Dört kız. Bugün dört kız takılacağız. Büyük izin vermemiştim bayağı bir süre. iki yıldır istiyor. Bu ki çok çok mutlu. Ama kedimiz bir aylık. Arkadaşlar ben diğer bölümleri bitirdim. Şu an aspiratörüme sıra geldi. Bu da gayet tozlanmış.
O yüzden şimdi sıra bunda. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz bir elinizde eldiven var, bir elinizde yok. Benim tarzım da bu şekil. <laughs> Baktım da şöyle bir kendime. Sağ elimde eldiven var, sol elimde yok. Ya sağ eli daha fazla kullandığım için şu an deterjanın içerisinde olan orası aslında pek sevmiyoruz ama mecbur kullansak sağlığımız için, cildimiz için çok çok iyi. O yüzden hani sağda var, solda yok. Bu şekil bir tarz oldu hani. Aspiratörüm gerçekten kirlenmiş, yağlanmış. Bence şöyle bir kaba taslaktı bu. Bunu şöyle bir kirini alacağız. Açıkta olduğu için camı açıyoruz, balkonu açıyoruz. Toz da üzerine yapışıyor. Gayet kirli arkadaşlar. O yüzden çiftten biraz daha alıp ovmayı düşünüyorum. Şu şekil. Hatta bir miktar daha. Erken temizleniyor ama şu şekil. Şu, şu bölüm bayağı bir tozlanmış. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama aspiratörüm temizliği de bittikten sonra bu alt bölümü ben en son bu üst dolaplar bittikten sonra yapıyorum her zaman. Sıralamayla gidiyoruz. Daha düzenli oluyor. Burada iki kapak dolabım kaldı. Onları bitireceğim. Onlardan sonra da tezgah altım. En sonunda tezgahımın üzerine tezgah fayanslarımı arkadaşlar temizleyeceğim. Evet, şimdi bütün kalıntı hepsi gitti. Ben öyle inanıyorum hani. Şu şekil alırsak biraz kabasını, köpüğünü. Şurasını arkadaşlar, bu iki bölüm kaldı. İki bölümden sonra da tezgahımın altlarını, biraz onlar beni oyalayacak ama. Çekmecelerimin içi, lavabonun altı. Ne var ne yok çıkaracağız, sileceğiz, yerleştireceğiz. Umarım kolay geçer. Önemli olan düzenli ve temiz olsun. Şöyle aralar. Şu şekil. Bugün böyle bir ev modu. Sil süpür derken dolaplar başladıysa kalmaz, biter.
Evet arkadaşlar. Kuruladığım zaman bitecek. Tekrardan ben işim bittiğinde bunun da üzerine yağlıyorum arkadaşlar. Daha da parlak, daha da temiz oluyor. Şöyle. Aa, evet, bir miktar köpük kalmış. Kolumun uzanabildiği kadar orayı fark edememişim. Baktım bir miktar köpük kalmış. Birazdan diğer dolaplar bittikten sonra bunun üzerine yağlayacağım arkadaşlar. Daha da parlak olacak. Selam kızlar yeniden. Şu an benim dolap temizliğim bitti. E, aspiratörden sonraki bölümü çekmedim size. Hani e, detaylı olacağı için sıkılacağınızı düşündüm. Şu şekil arkadaşlar. Bu bölümü de sildim ben. Hani buraya atlamıştık içerisini temizleyeceğiz diye. Bayağı bir vakit aldı ama benim için tertemiz oldu. Şu şekil arkadaşlar. Dolap kapaklarım hepsi temizlendi. Fayanslarımı cifledim arkadaşlar. Çamaşır suyu ciflerken tezgahımın üzeri şu şekil. Mikrodalganın içi, dışı, baharatlıklarım. Arkadaşlar bu bölümü en son silmiştim biliyorsunuz. Hani fırınımın üzerindeki bölüm içerisini fazla dağınık değildi ama en sık kullandığım bölüm olduğu için üç kat burası biliyorsunuz. Burayı düzenleyip öyle temizliğini yaptım. Dolu boş kaplarım onlar arka tarafa dizdim. Tekrar ön tarafa kahvaltılıklar. Bu şekilde arkadaşlar. Cumartesi günümüzde dolap kapakları temizliğiyle bu şekil sonlandı. Ee, saat biraz geç oldu ama e, değdi arkadaşlar. Tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Kulplarda hiçbir şekilde leke, parmak izi kalmadı. Ee, kızlar şu an e, tavuk sote istedi benden. Bugün üç kişiyiz akşam yemeğinde. O yüzden onlara şu an ben tavuk sote hazırlayacağım. Ee, umarım sıkılmadınız arkadaşlar beni izlerken. Hoşça kalın.